Merhaba sevgili ikizler. Yepyeni bir Temmuz ayı sizi bekliyor. Bakalım hayatınızda neler olacak? Şöyle bakıyoruz da yeni ikizlerde paranız nasıl, aşk hayatınız nasıl? Öncelikle yönetici gezegeniniz Merkür'ün sizin burcunuzda ayın sekizine kadar kalacak. Bu sekizine kadar hareket var, bol hareket var ama dikkatli olun. Satürn de sizin altıncı evinizde iler, geri gittiği için ilişkilerinizle ilgili, parasal konularla ilgili veya kendinizi birlikte iş yaptığınız insanlara ifade etme tarzınızda sorunlar olabilir. Ne olursa olsun bu insan, çevrenizdeki insanlarla diyalog kopukluklarına girmeyin ya da çok küçük olayları çok fazla büyütmeyin. sekiz ile yirmi iki Temmuz arasında da para evinizde ilerleyecek ikizler. Satın alma duygunuz artıyor. Aynı anda birkaç şey alabilirsiniz. Duygusal alışverişle yapmak size çok yakışmıyor. Çünkü yaptığınız alışverişlerin sonradan geriye dönüşlerinde eksi puan alıyorsunuz. İstemediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Evet, Merkür Retro yaparken belki alışverişler, alışveriş hayatımızda zorluklar yaşıyoruz ama Merkür para evindeyken de bazı problemler yaşatıyor. Aynı anda çift, çift eşyalar, çift kullanım araçları alabilirsiniz. İhtiyacınızdan fazlasını duygusal olarak alışveriş yaptığınız için sonradan kullanmayıp atabilirsiniz. Dikkatli olun. Evet, yirmi ikisinden sonra daha çok gezeceksiniz. Küçük tatilleriniz var. Üst düzey insanlarla görüşmeleriniz var. Kendinizi çok daha iyi göstereceksiniz. Fakat on sekiz Temmuz'a kadar Venüs Aslan Burcu'nda olacağı için ani aşklar söz konusu. Hani girdiğiniz ortamlarda bir insanın davranışından, görünüşünden çok rahat etkileneceksiniz ama bu etkileşme zaman içinde Venüs çünkü yirmi beşinden sonra retro yapacağı için dikkatli olun. yirmi beşinden sonra Venüs sizin retro eviniz, dördüncü evinizde retro yapacak. Yani satamadığınız bir mal, alamadığınız bir eşya ya da bir ev, emlak almak istiyorsanız tam zamanı. Hatta uzun süredir sürümcede kalan evle ilgili işler bir anda gündem kazanacak. Ama lütfen yeni bir işe başlamayın, yeni bir şey satın almayın. Bunlar size zarar getirebilir. Evet, ay boyunca hareketlenme çok güzel. Fakat yine de çok dikkatli olun. Özellikle, özellikle duygusal ilişkilerinizde hata yapmamaya çalışın. Çünkü sizin burçtaşınız aynı özellikleri taşıyan, çünkü ikiniz ikizler ve Başak, Merkür etkisinde iki burçtur. Venüs Başak'a gireceği için sizi bir kare bir şekilde etkileyebilir. Sevgide, aşkta kendinizi ifade edemeyebilirsiniz. Evet sevgili ikizler, dikkat etmeniz gereken bir ay. Özellikle ailevi konular, aşk konuları sizin için çok önemli. Ama bu arada alışveriş yaparken de çok israf etmeyin diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel, muhteşem bir Temmuz ayı diliyoruz.